Merhabalar arkadaşlar. Şimdi birkaç uygulamayla yaptıklarımızı pekiştirelim istiyorum. Basit bir sandalye ve masa modellemek istiyorum sizinle. Öncelikle line aracımı seçiyorum. Klavyemden line aracıma tıklıyorum ve şöyle beşe beş, beş enter. Daha sonra biraz yaklaşıyorum. Yine beş enter diyorum. Buradan shift'e basıp hiza alıyorum. Bazen tutmayabilir, olabilir. Böyle bir yüzeyi tanımladım. Yaklaşık bunun da yüksekliğini kaç santim vereyim? elli santim vermek istiyorum. Ve üç kere tıklıyorum. Make group diyorum. Ardından buradan tıkladım ve C T R L'ye bastım. C T R L'ye bastıktan sonra kırk santim yukarıya doğru öteledim. Aa, öncelikle şunu kaçırdık ama. Bunu make group yaptıktan sonra istersek bunu make component'a da çevirebiliyoruz. Make component yaptık ve component bir olarak create dedik. Component'ı oluşturduk. Bunun component olup olmadığını nasıl anlayacağız? Hemen onu da söyleyeyim. Sağ tıkladığımızda edit component var. Make group'ta böyle bir seçenek yok. Yani bu şu an make component. Ardından bunu seçtim ve C T R L'ye tıkladım ve kırk santim diğer tarafa öteledim. Daha sonra bunu da ikisini seçiyorum. Shift'e basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi artı işareti çıkıyor. Yine böyle buradan kırk santim C T R L'ye bastım, öteledim. Gördüğünüz gibi sandalyemizin ayakları oluştu. Ardından Rectangle aracıma geldim ve buradan tıkladım. Bir köşeye, diğer köşeye tıkladım ve sandalyemin oturacak yerini de ayarlıyorum. Bunu da yaklaşık beş santim bir kalınlık vermek istiyorum. Tamamıyla bu arada e, farazi çiziyorum. Tıkladıktan sonra üç kere bunu make group diyorum. Make component dememe gerek yok. Hatta evet, make group diyebilirim. Bir sıkıntı olmaz. Bunu da yaptıktan sonra ardından sandalyemin ayaklarını seçiyorum. Shift'e basılı tuttum ve yukarıya taşıyorum. Çok basit bir sandalye modellemesi. Gördüğünüz gibi yaptıklarımızı, öğrendiklerimizi uyguluyoruz. Bunu da yaptıktan sonra bunu seçiyorum. Bunu seçtikten sonra Move Tool'a geliyorum. Yani M diyorum. C T R L'ye basıyorum. Ardından şöyle yapayım isterseniz sizin için. Bunu buraya bıraktım ve buradan Rotate'den çeviriyorum. Çevirdikten sonra yine Move Tool aracımla bunu bunun üstüne oturtuyorum. Baktım ki burada bir fazlalık var. Evet, tıklıyorum. Çift tıkladım ve Make Component'ın içine girdim. Dikkatinizi çekiyorum. Make Component'ın içine girdim. Ve Push Pull aracıyla aa, böyle bir sıkıntıyla karşılaştım şimdi. Şimdi bunu burada bıraksam her şey kısalmış olacak. Her şey uzamış olacak gördüğünüz gibi.
Boşluk tuşuna tıklıyorum. Make Component'tan çıkıyorum ve buna tıklayıp Make Unique diyorum. Artık bu kardeş parçalardan, diğerlerinden bağımsız. Tekrar bu grubun içine giriyorum ve artık istediğim hareketi bunda yapabilirim. Gördüğünüz gibi diğerlerinden bağımsız oldu. Ardından bunu tutuyorum Move Tool aracıyla. Yine C T R L'ye bastım, kopyaladım. İstersem Shift'e de tıklayabilirim. Gördüğünüz gibi o hizadan çıkmaz. Bıraktım ve bölü üç demek istiyorum ve üçe böldü kendisi. İç içe girmeleri bir şey ifade etmiyor arkadaşlar ve isterseniz hatta şöyle bunların içinden bunu çıkartabiliriz. Push pull aracına tıklıyorum. Aa, yine böyle olmuş. Neden? Çünkü bu zaten make component'tı. Bakın edit component. Ben bu component'ı çoğalttım. Ondan dolayı bunları geri siliyorum. Sildikten sonra hatta şöyle yapalım. Yine C T R L Y diyeyim, silmeyeyim. C T R L Y'yi de ileriye almadı. Neyse. Yine aynı şekilde Shift'e basılı tutarak daha pratik bölü üç dedim. Ardından bunu seçiyorum. Make Unique yapıyorum. Bunu seçiyorum. Make Unique yapıyorum. Bunu seçiyorum ve Make Unique yapıyorum. Teker teker hepsini Make Unique yaptım. Ardından istediğim değişikliği yapabilirim. Gördüğünüz gibi sandalyede. Hani eğer iç içe geçmesini istemiyorsak, buradaki malzeme farklı, buradaki malzeme farklı olacaksa, ki genelde böyle olmuyor. Hemen kısaca bunları içeriye push pull aracıyla gördüğünüz gibi artık iç içe geçen bir obje yok. Basit bir sandalye modellemesini yaptık gördüğünüz gibi. Bakıyorum ayakları biraz zayıf mı kalmış? Evet, biraz zayıf kalmış sanırım. Bunları değiştirmek istiyorum. Hatta onu diğer masada yapmak istiyorum. Şimdi bir masa yapacağım. Rectangle aracımla yine şöyle beş noktalı virgül beşe beş bir şey çiziyorum. Bunun da yüksekliğini seksen santim yapıyorum. seksen santim yaptıktan sonra üç kere tıklıyorum ve Make Component diyorum. Çünkü bu bir masanın ayağı. Gördüğünüz gibi Component hashtag altı diyor ve Create diyorum. Ardından bunu yüz santim bu tarafa öteliyorum. yüz santim öteledim. Öteledikten sonra ikisini seçiyorum. Shift'e basıyorum. Gördüğünüz gibi artı eksi çıkıyor. Yani ister çıkartabilirim, ister ekleyebilirim. İkisini ekliyorum. Ardından buradan C T R L'ye basıyorum. Yine kopyalıyorum. yüz yirmi santim buraya öteliyorum. Daha sonra bir masanın tablosunu çiziyorum, yüzeyini. İsterseniz buradan çizebilirsiniz, isterseniz zeminden çizebilirsiniz. Buradan çiziyorum ve beş santim kalınlık vermek istiyorum ve bunu make group diyorum hemen.
Masanın ayağında değişiklik yapmak istiyorum. Bu masanın ayağını beğenmedim. Hatta şöyle bir şey yapabilirim. Bu masanın ayağını sileceğim. Bunu beğenmedim çünkü. Güçsüz bir ayak gibi geldi bana. Buradan şöyle bir ayak yapacağım. Bakın gördüğünüz gibi aksı oturdu ve shift'e basılı tutuyorum daha kolay olsun diye ve böyle sıfır, sıfırı sıfır noktasına getiriyorum. Ardından yine shift'e basılı tutuyorum ve buradan hiza alıyorum. Yine getiriyorum. Buraya tıklıyorum ve evet, şu an yüzeyim tanımlandı. Şimdi burada kalınlık veriyorum. beş santim kalınlık vermek istiyorum. beş santim kalınlık verdim şu anda. Daha sonra bunun orta yüzeyini çıkartmak istiyorum. Burada offset aracım var. Offset aracına gelip yüzeyi gördüğünüz gibi tutuyor. <clears throat> Kendisi otomatik seçiyor şu anda. Hayır. Heh. Bazen böyle hatalar olabilir, tutukluklar olabilir. Çok normal arkadaşlar. Hepimiz aynı şeyleri yaşıyoruz. Lütfen e, canınız sıkılmasın, gerilmeyin, relax, hiçbir problem yok. Birkaç kere denemeden sonra oluyor. SketchUp bazen tutukluk yapabiliyor. Gördüğünüz gibi böyle yine beş santim offset yapıyorum. Ve daha sonra kesme çıkarma işlemlerini biz push pull aracımızla yapıyoruz. Push pull'a geliyorum. Yüzeye tıklıyorum ve on face diyor. On face dedikten sonra gördüğünüz gibi burada yüzey boşluğu oluşuyor. Yüzey boşluğu oluştuktan sonra space diyorum ve bunu make component yapıyorum. Evet, bu ayak daha güçlü, daha sağlam geldi. Ardından bunu bu hizadan tutuyorum. C T R L'ye basıyorum. İstersem shift'e basabilirim veya da istersem zaten kendisi bu hizada gidiyor. Bu şekilde gelip bırakabilirim. Ardından ben buna biraz kalınlık vermek istiyorum. Bu kalınlık biraz zayıf gözüktü. Hoşuma gitmedi. Bakıyorum. Aa, işte make component. Bu bunun mirror'ıydı arkadaşlar. Yani bu ayak bu ayağın mirror'ıydı. Ondan dolayı şöyle yapıyorum. iki bin yirmi iki yirmi üç versiyonundan sonra sanırım sağ tıklayınca Flip Along seçeneği kaldırıldı. Yani sizde Flip Along çıkabilir. Bende ise Mirror şuradan çıkıyor gördüğünüz gibi. Lütfen mouse'uma bakın. Burada böyle buna tıklayınca şu yüzeyde, yani yeşil eksende siz de Flip Along Green olanı seçeceksiniz. Burada buna tıklıyorum ve artık bu bunun mirror'ı oldu. Mirror olduktan sonra yine boşluk tuşuna, space tuşuna tıkladım ve şimdi istediğim değişikliği yapabileceğim gördüğünüz gibi. Çünkü niye? Mirror'ıydı ve beş santim daha kalınlık vermek istiyorum. Evet, şu an gözüme daha güzel gözüktü. Şimdi bakıyorum bunlar parça parça. Ben bunları nasıl taşıyacağım? Her seferinde böyle seçecek miyim? Hayır. Tabii ki de bunu seçtikten sonra Make Group veya da Make Component diyebilirsiniz. Ben Make Component diyeceğim. Çünkü bu bir sandalye ve her yere aynı sandalyeyi koymak istiyorum. Buna da Make Group diyeceğim. Çünkü bir tane masam olsun istiyorum. Masayı çoğaltmayacağım. Make Group dedikten sonra artık gördüğünüz gibi bu Make Component. Ben bunu yine böyle Shift'e basarak hafif de şöyle içeriye alacağım. Yanına da şöyle kopyalayacağım. C T R L'ye bastım, kopyaladım.
Daha sonra gördüğünüz gibi bunları böyle yaptım. Daha sonra bu ikisine tıklıyorum ve Shift'e basılı tutuyorum. Daha sonra Move diyorum. C T R L'ye bastım yine. Hatta şöyle bazen bakın hattan çıkabilir. Bunlar çok normal şeyler. Shift'e basıyorum. Ortalama şuralarda bırakıyorum. Sonra mirror'ını alıyorum. Kırmızıya bastım. Ve evet, işte bu kadar. Çok basitti gördüğünüz gibi. Mutlaka gruplu, component'lı her zaman ama her zaman çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi basit bir sandalye ve masa modellemesi yaptık birlikte. Umarım şu ana kadarki temel çizim araçlarını, line'ı, push pull'u, rotate'i, rectangle'ı, offset'i bunları anlamışsınızdır arkadaşlar. Basit temel çizim araçlarından bahsettim. Make Components, Make Group, yine bunlarla ilgili bir sorunuz varsa umuyorum ki hepsini anlamışsınızdır. Anlamadıysanız lütfen yorumlar kısmında belirtin. Gördüğünüz gibi birkaç komutla sandalye yaptık, birkaç komutla masa yaptık ve çok basit oldu. İsterseniz hızlıca bir tane daha bu sandalyenin aynısından modelleyelim mi? Bakın kaç saniyemizi alacak, kaç dakikamızı alacak. Lütfen bu YouTube'un e, kırmızı imlecinden de takip edebilirsiniz tabii ki de. E, YouTube'un dediğim bu şeyin aşağıdaki imleçten de takip edebilirsiniz. Bakın şimdi rectangle beş noktalı virgül beş enter ve push pull'a geliyorum. Push pull'dan kırk beş santim diyorum. Tıklıyorum, tıklıyorum, tıklıyorum üç kere. Hemen make component diyorum ve component dokuz create, oluştur. Hemen yana kaydırıyorum. kırk diyorum. Enter. İkisini seçtim. Shift'e basılı tuttum. Artı eksi. Daha sonra yine kırka kırk olsun. C T R L'ye bastım. Kopyaladım. kırk santim daha ötele. Öteledi. Bakın hızlı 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 hızlı. Yarışıyoruz şu anda. Yüzeyi oluşturum yine rectangle'la. beş santim kalınlık verdim. Hop kopyaladım. Make group dedim. Arkadaki ayakları seçiyorum. Yukarıya taşıyorum. Hop C T R L dedim. Kopyaladım. Daha sonra şununla şöyle bir diyorum. Ara şeylerini oluştursam. Yapıyorum. Ah mü- mükemmel bir şey göstereyim mi hemen size burada? Hemen hemen araya mükemmel bir bilgi sokuyorum arkadaşlar. Ne yapıyorduk biz? Ne yapıyorduk? Hemen söyleyelim. Çift tıklayınca grubun ya da component'ın içine giriyorduk değil mi? Bunun grup ya da component olduğunu nasıl anlıyordum? Sağ tıklıyorum, edit component diyor. Evet, bu component ve make unique diyor. Hemen bunu diğerlerinden bağımsız hale getiriyorum. Neden? Çünkü make unique dedikten sonra artık bu çıktı. Artık bu component değil. İçine girdikten sonra bu kardeşlerinden ayrıldığına göre bu çizgiyi seçiyorum. Bu çizgiyi seçtikten sonra çizgiyi kopyalıyorum ve C T R L'ye basıyorum ve buradan beş santim kalınlık veriyorum. beş santim kalınlık verdim ve bakın yüzey ikiye ayrıldı. Şahane değil mi? Ve push pull aracıyla evet şahane bir yüzey oluşturdum. Gördünüz mü? Pratikliği görüyor musunuz? Kolaylığı görüyor musunuz? Gelin devam edelim. Nerede çizgim? Burada. Seçtim. Move dedim. İstediğim yere C T R L yaptım, taşıyorum. Şuradan devam etsin mesela. Şuraya bıraktım. Bir tane daha almak istiyorum. Hop buraya da bıraktım. beş santim aşağısına dedim. Yüzey oldu. Bakın üç farklı yüzey. Hop taşıdım.
Hemen aynısını yapalım mı hocam? Seçtim. İki çizgiyi de seçtim. Aman Allah'ım. Hocam ne yaptın? Hocam ne yaptın? Gördünüz mü? Tabii ki de ölçeksiz oldu. Ne yaptım? Tekrar gösteriyorum. İçine girdim. Bakın buradaki iki çizgiyi seçtim. Bakın mavi oldu. Bakın mavi oldu. Görüyor musunuz? Taşıyorum. Move dedim. Ama bak, aa niye böyle oluyor hocam? C T R L'ye basmadın çünkü. C T R L'ye bas. Bastın. Kopyaladı. Push pull et hemen. Bak yüzey oluştu. Hop. Hop. Hatta şöyle şunların kalınlıklarını biraz daha azaltabiliriz. Şöyle bir sandalye olabilir. Hocam aynısını şuraya da geçmek istiyorum. Seç. Seç hemen mavi oldu. C T R L'ye bas. Aşağıya bırak ve push pull et. Eline sağlık. Eline koluna sağlık. İşte bu kadar. Bir sonraki videoda yine buna basit bir alıştırma yapacağım. İyi çalışmalar herkese.